O İshak'cığım nereye gidiyorsun?
Selamlar sevgili Çetin, merhabalar. Öncelikle buraya güzel sürpriz. Efendim dün akşamdan beri arkadaşlarım bir mekandan bahsediyorlar. Öve ve bitiremiyorlar. Bugün de ben de oraya gitmek için yola çıktım. <laughs> Oraya gidiyorum.
Mikrofon hayırdır? Mikrofonu mu dolaşmaya başladı?
Ah, mikrofon mu var burada? Hay Allah, unutmuşum. <laughs> Gece yatarken sahneden inip yattığım için efendim. Hep ömrümüz böyle mikrofonlarla geçtiği için maalesef böyle unutmuşum Çetin, ama hazır mikrofonu da takmışken gel seni istersen hem o mekana götüreyim hem de orayı sana da tanıtayım. Ve sevgili Çetin, beklenen an geldi. İşte o öve öve bitiremedikleri mekana geldik. Kalpakçı huzurlarınızda. Haydi buyurunuz içeri. Ve değerli dostlar, Kalpakçı'nın çatısı altındayız nihayet. Şahane bir ambiyans bizleri bekliyor. Hep söyleriz bunu, bir mekanı mekan yapan, güzelleştiren elbette ki orada kullanılan eşyalar, ışığı, müziği, temizliği ve elbette ki insanları, çalışanları. Dolayısıyla Kalpakçı'ya girdiğiniz andan itibaren sıcacık bir enerji, sıcacık bir elektrik sizleri bekliyor. Misafirperverlik had safhada. Çerkezliğin vermiş olduğu ve örf adetimizin vermiş olduğu bir misafirperverlik başlıyor. Haydi buyurun size içeriği gezdireyim. Ve değerli dostlar, nihayet Kalpakçı'nın içindeyiz ve sizlere bu güzel kaçışta sevgiyle selamlıyorum. Şimdi değerli dostlar, burası öyle güzel bir yer ki içeri girer girmez zaten o sıcaklığı ve farklılığı fark ediyorsunuz. Ne demek istiyorum? Kalpakçı hem kafe hem store. Yani içerisinde birbirinden mükellef, birbirinden şahane, lezzetli yemeklerinizi yerken bir yandan da adeta müze ya da sanat galerisi gezer gibisiniz. Örneğin şu arkamda görmüş olduğunuz yamçıyı görüyor musunuz? Yine kültürümüzün en önemli mihenk taşlarından birisi. Kalpağı, alt tarafta bulunan kamçıdan tutun da dolye varana kadar. Bitti mi? Hayır, bitmedi efendim. Şöyle gelelim. Bakın burada birbirinden leziz, birbirinden doğal ürünler var. Bu ürünlerin birçoğu ablalarımızın, abilerimizin yapmış olduğu, kendi evlerinde yapmış oldukları şahane lezzetler sizleri bekliyor. Örneğin şu ballardan birçoğu Abhazya'dan gelme değerli dostlar. Ve yine şöyle geliyoruz, kalpaklarımız burada mevcut ve yine ev yapımı eriştelerimiz ve elbette ki ta Hatay'dan gelen kurutulmuş dolma biberlerimiz ve elbette ki patlıcan dolmalarımız sizleri bekliyor. Yani buraya çayınızı kahvenizi içeceksiniz, bir de doğal ürünlerden alacaksınız. Şahane bir şey. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Haydi buyurun. Dostlar, geçtik ikinci bölüme. Aslında karşı cepheye geçtik. Karşı cepheye geçtiğimizde adeta bir kültür merkezi gibi burası. Bakın girişte size Şahane bir satranç takımı karşılıyor. Bu satranç takımı bildiklerinize hiç ama hiç benzemiyor. Şahı da matı da hepsi Çerkez kültürüyle bezenmiş, kıyafetlerini giymişler. Görseli çok güzel bir satranç takımı sizleri bekliyor. Ve burada yine hem arabanızda, hem evinizde, hem üstünüzde kullanabileceğiniz objeler, takılar var. Kalpaklarımız mevcut ve bu küçük heykeller, kitaplarımız ve kılıç kamalarımız, çok güzel aksesuarlar sizleri bekliyor. Bileklikler, anahtarlıklar ve tişörtler değerli dostlar. Birbirinden güzel, birbirinden özel modeller var ve yani hangi birini size anlatacağımı şaşırdım. Bu da Çerkez düğünlerinin olmazsa olmazı bja değerli dostlar. Bununla işte eskiden maalesef unutulan bir örf ve adet bja içiliyorlardı. Ama şimdi inşallah bu vesileyle tekrar gündeme getirmiş, hatırlatmış oluruz. Ve elbette ki çocuklarımızı da unutmadık değerli dostlar. Bebeklere özel yapılan tasarımlara bakar mısınız? Böyle güzellik olamaz. Bebekleriniz bile düşünülmüş. Kalpakchi Cafe Store'da bebeklere özel, çocuklarımıza özel tişörtlerimiz, Abhazya bayraklı, Kafkasya bayraklı ve elbette ki kültürümüzü temsil eden küçük küçük resimlerle süslenmiş şahane kıyafetler sizleri bekliyor. Şimdi gelin isterseniz sizi bir üst kata alalım efendim. Daha bitmedi. Bir üst katta neler var neler. Haydi bakalım hep beraber çıkıyoruz. Ve değerli dostlar, Kalpakçı'ya girer girmez sanat galerisi gibi dedik ya. Arkamda bir resim görüyorsunuz. Yakılarak yapılmış İstanbul'un bütün değerlerini konu alan ve ikinci katta da her yerde, baktığınız her yerde bir resmi görünen çok değerli sanatçımız ressam Gusaruk Mahmut Koçer'e ait harika eserler var burada. Resimler var. Bu resimler hem dekoratif amaçlı hem de satış amaçlı olarak Kalpakchi Cafe Store'un ikinci katında görebilirsiniz. Ne tarafa baksanız şahane sanat eserleri var ama en çok da beni yani adeta girer girmez çarpan bir duvar var. Bu duvarı sizlerle tanıştırmak istiyorum. Değerli dostlar, işte o duvar bu duvar. Kalpakçı'nın ne tarafına bakarsanız bakın sizi gerçekten hayretler içerisinde bırakan objelerle karşılaşıyorsunuz, eserlerle karşılaşıyorsunuz. İşte bu duvarda beni en çok etkileyen duvar. Yapanın eline sağlık, emeğine sağlık. Çok güzel bir çalışma. Özellikle burada bir dünya haritası. Arkada görmüş olduğunuz gibi sülale damgalarımız var. Yine kültürümüzü temsil eden bir erkek ve kadının bir silüeti var. Ve burada da özellikle belirtilen çok önemli, hatta en önemli unsur. Yani bizim yas günümüz 21 Mayıs 1864'de duvarda belirtmişler. Özellikle Kafkasya'nın, Kuzey Kafkasya'nın üzerine bu tarih yazılmış. Yani bütün bunlarını bilinçli olarak Kalpakchi Cafe ve Store'da resmedilmiş, yapanların ellerine sağlık.
Değerli dostlar, bunu anlatmamda bir beis yoktur herhalde. Bir işletmenin, bir kurumun aynası neresi diye sorarlar. İşletmecilerin birçoğunun bildiği bir cevap, derler ki oranın tuvaletidir, lavabosudur. İşte burada öyle güzel bir dizayn var ki, görmüş olduğunuz gibi kadın ve erkek figürleri kullanılarak yine bizim kültürümüzü yansıtmışlar. Bunu bile düşünmüşler en ince ayrıntısına kadar. Şimdi geçelim diğerlerine. Böyle biblolarımız var. Çok güzel. Hem sergileniyor, insanlarımız bunları görüyorlar. Satın almak istediklerinde de elbette ki satılıyor. Ve artık kültürümüzü bilmeyen insanlar da buraya geldiklerinde kültürümüzle ilgili birçok bilgiyi öğrenmiş oluyorlar. Ve geçiyoruz bu bölüme değerli dostlar. Şimdi kalabalık bir grup geldiniz diyelim. Arkadaşlarınızla baş başa kalmak istiyorsunuz. Sohbet, muhabbet vesaire. İşte sizler için ayrılmış VIP bölüm değerli dostlar. Deri koltuklarla ve şık tasarımı elbette ki yine sevgili Guserek Mahmut'un tabloları, şahane eserleriyle bezeli adeta bir sanat galerisi gibi bir mekan dizayn edilmiş. Ve buranın en önemli özelliklerinden birisi de değerli dostlar, tepemde bakın görmüş olduğunuz gibi bir ışıklandırma var. Ama bu sıradan bir ışıklandırma değil, subliminal bir mesaj veriyor. <laughs> Değerli dostlar, burayı ben de yeni öğrendim, çok da hoşuma gitti. Kalpakçı'nın K'si değerli dostlar, tavana baktığınızda K yazıyor orada. Çok güzel de yapılmış, yapanın ellerine sağlık. Yani Kalpakçı hem kafe hem store olarak rakiplerine bayağı bir zor günler yaşatacağı benziyor. Çünkü çok iddialı başladı, çok güzel başladı. Yemekleri, çayları, içecekleri, her şey ayrı bir leziz. Bir de dekorasyon konusunda kolay kolay kimse galiba eline su dökemeyecek. Değerli dostlar, her iş emek ister, biraz yürek ister ama en uzun yollarda bir adımla başlar derler. İşte böyle güzel bir mekanı da hayata geçirebilmek elbette ki hiç kolay olmadı. Uzun uğraşlardan ve uzun bir düşünce sürecinden sonra hayata geçti. İşte bu güzel mekanı açan iki cengaver, iki deli yürek var yanımda. <laughs> Nasıl bir delilik yaptınız böyle? Öncelikle ben size kendilerini tanıtmalarını istiyorum değerli izleyicilerimiz için. Solumda Emre abi var, sağımda sevgili İbrahim var. Şimdi Emre abi sizden başlayalım.
Merhaba, ben Sakarya Hendek Çakallık Köyü'nden Emre Göz. Mekanımızı 3 yıllık bir düşünce süresinden sonra açmaya karar verdik. Kafkas kültürüne nasıl bir hizmetimiz olur düşüncesinde bu yola çıktık. Mekanımız Bahçeli Evler, Şirin Evler'de olup herkesi bekliyoruz.
Çok teşekkürler Emre abi. Bizler de geleceğiz. Akın akın geleceğiz. Çıkın çıkın gelin. Şimdi sevgili genç arkadaşımız, girişimci arkadaşımız İbrahim'e uzatayım. İbrahim'cim, seni bir izleyicilerimiz için kısaca tanıyalım. Neler söyleyeceksin mekanla ilgili?
İshak'cığım, öncelikle teşekkür ederiz Çetin arkadaşımızla size.
Çok sağ olasın.
Ben İbrahim Başdoğan, Kahramanmaraş Andır'ın Akifiye köyündenim.
Burayı Emre abiyle 3 senedir az önce de bahsetti. Yani inceleyip sık dokuyarak kendi kültürümüze hizmet etmek için faaliyete geçirdik. Bütün soydaşlarımızı bekleriz.
Harika. Burası tam olarak Şirinevler Meydanı'na çok yakın değil mi İbrahim'ciğim, tarif etmek gerekirse?
Evet, Şirinevler Meydan'a, yani metroya, metrobüse 5 dakika mesafe.
Ulaşımı da çok rahat. Evet. Yürüme mesafesi ben test ettim, onayladım. Çok yakın geliyorsunuz değerli dostlar. Şimdi bu iki güzel insan, bu iki güzel yürek böyle şahane bir mekanı açmış. Emeklerine, yüreklerine sağlık. Bize de onları desteklemek düşer. Her daim artık neredeyiz? Kalpakçı'dayız. Hepinizi bekliyoruz efendim. Ve değerli dostlar, işin mutfak kısmındayız. Hep merak etmişimdir. Acaba bu lezzetleri, bu güzellikleri kim yapıyor diyor. Şimdi hemen girer girmez solumda Allah'ım dehşet bir yemek var. İsmi Gubate, tanıştırayım efendim. En sevdiğim yemeklerden birisi. Ve hemen arkamda bir şey dikkatimi çekti değerli dostlar. Şu çay kazanının estetik ve tasarım harikası çay kazanına dikkat çekmek istiyorum. Kalpakçı yazısı çok şık durmuş. Gerçekten bütün ince detaylar düşünülmüş. Ve tabakta da masada da sofraların prensesi adeta muhteşem bir velibak var. Delen de deniliyor buna bazı yerlerde, velibak da deniliyor. Bu güzel yemekleri yapan hanımefendi, yani Emine ablamız da yanımızda. Emine abla merhabalar.
Merhaba.
Kaç yıldır bu sektördesiniz, gıda sektöründe Emine abla? Sizi biraz tanıyalım önce.
6 yıl kadar.
Hı hı.
Ben Pınarbaşı, Uzunyayla, Aşağı Kızılçevrik köyündenim.
Hı hı. Hı hı.
Mekeni.
Hı hı,
Seviyorum hamur işi yapmayı. Bizim yöresel yemekleri yapmayı da seviyorum.
Nereden transfer oldunuz buraya? <laughs>
<laughs> Bahçeli evlerden. <laughs>
Bu Çerkez yemeklerini herkes yapabilir mi? Yani bunu yapmak için illa Çerkez mi olmak lazım? Ama bir ruhu var sanki.
Yok. Çerkez olmak gerekmiyor ama Çerkezler daha istekli yapıyorlar bu yemekleri.
<laughs> Ama Çerkez ruhu karıştırmak lazım. Hani ruhun olması lazım biraz da.
Kesinlikle.
Emine ablacığım ellerinize sağlık. Biz de birazdan efendim bunları yiyeceğiz. Bu vesileyle işin mutfağından da ve buranın temizliği, düzeni de elbette ki beni çok ama çok ilgilendiriyor, enterese ediyor. Pırıl pırıl bir mutfak sizleri bekliyor. Yani gönül rahatlığıyla yemeğinizi yiyebileceğiniz, çayınızı içebileceğiniz şahane bir mekan Kalpakçı. Çetincim, her güzel şeyin bir sonu varmış ve güzel şeyler maalesef çok çabuk bitiyor. İşte geldik tanıtımımızın sonuna. Seninle bir yola çıktık, geldik ve şahane bir ambiyans bizleri karşıladı. Kalpakçı bundan böyle bizim uğrak mekanımız, uğrak yerimiz olacak. Onu belirtmiş olalım. Böyle lezzetli yemekler, böyle muhteşem dekorasyon sadece burada. Yani İstanbul Şirinevler Meydanı'na yürüme mesafesi, ulaşımı da çok rahat ve bu anlamda Kalpakchi Cafe ve Store'a 7'den 77 ailece, hatta düğün, dernek hep beraber tüm federasyonlarımızı, tüm derneklerimizi ve bu işe, bu kültüre gönül vermiş tüm insanlarımızı bu güzel mekana bekliyoruz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.
Гухэлъыр мафӏэ маблэ, ныбжьэгъухэм фи нэр къаплъэ, зевгъэщӏыт джэгум кӏащхъэ, къытхуещӏ лэгъунэм нащхъэ.